Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk durumunuza uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar hayırlı akşamlar. 14 Mart saatlerimiz 17.30. Günü nasıl tamamlıyoruz? Bu haftayı nasıl tamamlayabiliriz? Önümüzdeki haftalarda neleri takip edeceğiz? Borsada son durum nedir? Piyasalar yatay ve satıcılı neler oluyor? Ne gibi karar vermem lazım? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağım. Borsa İstanbul 100 Endeksi 8890 puan seviyesinde. 8900 puan seviyesinin üzerinde tutulma çabasını halen sürdürmekte. Dün akşam, bu hafta ve geçen hafta ifade ettiğim gibi borsada satışlar daha bitmedi. Borsadaki düzeltme hareketleri sonlanmadı. 8750, devamında 8400 puan seviyesinde beklemeye devam ediyorum. Tabii beklerken de biz zamanında gümüş pozisyonu almıştık. 23.65 seviyesinde. Burada beklentimizi hala devam ettiriyoruz. Borsadan 9000 puan seviyesinden biliyorsunuz. Endeks tarafındaydı o zaman çıkış yaptığımız zaman. Şu anda <coughs> gümüşün gram fiyatı 25.74. Yani 9000 puan seviyesinden çıkış yapmıştık. Şu anda borsa endeksi 8890 puan. 23.65 liradan gümüş almıştık. Şu anda gümüşün gram fiyatı da 25.75. İyi bir hamle yaptığımızda aslında rakamlar bize göstermiş oluyor. Biz yol arkadaşlarımızla böyle bir hamle yapmıştık. Beklemeye devam ediyoruz. Dolar kuru 32 lira 12 kuruş seviyesinde. Yine 32 lira seviyesinin üzerinde tutulma çabasını sürdürmekte. Hedefimiz yine yukarı yönlü. Düşüş olacak mı? Hayır. Hedef yukarı. Euro dolar paritesi 1.0904 seviyesinde. Euro dolar paritesinde bu hafta 1.0850, 1.10 bandını takip edeceğimi ifade etmiştim. Yine 1.09 seviyesinin altında sarkmalar 1.0850 seviyesinde destek seviyesi olarak takip edeceğiz. Ucuz bir seviyesi olarak takip edeceğiz. Tekrar trend yukarı kıymetli arkadaşlar. Özellikle 20 Mart'a kadar piyasanın yataya, hatta satıcılı bir yatay sürecine bırakacağını dün akşam ifade etmiştim. Aynı düşüncem geçerli. 20 Mart tarihine kadar Amerika Merkez Bankası Fed faiz kararını açıklayana kadar piyasalarda satıcılı, yatay, sıkıcı bir süreç göreceğiz. Şu anda dolar karşısındaki varlıklarda bir baskı, hafif de olsa bir aşağı yönlü trend var. Bu trendin ben devam edeceğini tahmin ediyorum.
Özellikle ons altın tarafında 2162 dolar seviyesi var. Burada 2188 dolar seviyesi malum test edilmişti. Buradan tekrar 2100 dolar seviyesinin altına kadar bir sarkma olabileceğini ifade etmiştim, öngördüğümü söylemiştim. Bu öngörüm halen devam etmekte. 2158, 2128 devamında 2000 dolar destek seviyelerini kademeli olarak takip etmeyi sürdüreceğim. FED kararından sonra ons altının trendi tekrar yukarı olacağını ben söyleyebilirim. Bu yıl hedefimizde bir bozulma yok. 2350 dolar seviyesi. 2350 dolar seviyesi test edildikten sonra tekrar yeni trendleri, yeni öngörülerimi sizinle paylaşırım. Ancak o birinci öngörülerim çıksın, gerçekleşsin. Ondan sonra ikinci ve üçüncü beklentilerimi sizinle zaten sık sık paylaşacağım. Gram altın tarafında 2240 lira seviyesini görüyorsunuz. Resmi kur tarafında, geçerli olmayan bir kur tarafında serbest piyasalarda 2405-2420 lira aralığında bir gram altın var karşımızda. Tam 15 liralık bir alım satım makas aralığı var. Hiçbir şey serbest piyasa, kapalı çarşı piyasası bankaya göre, resmi kur tarafına göre daha vicdanlı, daha gerçekçi olmaya devam ediyor. Yine fiziki altın tarafında malum bu hafta ve geçen hafta talep tarafında ciddi bir patlama yaşanmıştı. Arz tarafında hem rafinelerde hem Darphane Genel Müdürlüğü'nde de ciddi bir arz sorunu yaşanmıştı. Talep karşılanamamıştı. İşte gece gündüz çalışıyoruz, hafta sonu mesai yapıyoruz falan haberleri geliyor. Siz inanabilirsiniz. Dolayısıyla burada arz tarafında tekrar problemler var. İlk önce darphanenin sikke altın, yani sarrafi altın basması için altına ihtiyaç var. Altın sınırlı bir sayıda var. Yok gibi bir şey külçe altınlar. Neden? İthalat yasağı var. İthalat yasağı gelmişti geçen yıl. Altın nereden bulacaksınız da sikke altın üreteceksiniz? Bulan buluyor. Nasıl bulduğunu çok iyi biliyorsunuz. Bakalım süreç nereye gidecek? Artık gram altın tarafında da normalleşme başladı. En azından piyasaya 5 gram, 10 gram, 20 gram külçe altınlar çıkmaya başladı. Ama birlik hala problem. Ama rafineler bunu normalleştirir. Serbest piyasalar hemen krizleri anında çözer. Çünkü rekabet var. Birçok rafine var. Sadece bir rafine yok. Birçok rafine var. 10-15 tane rafine var. Hepsi takır takır basar ve piyasayı bütün talebi gerçekleştirir. Yani darphane öyle mi? Hayır. Bir tane darphane var. Bütün Türkiye'ye bir tane darphane bakıyor. Daha kaç defa dedim. Yalvardım, yakardım, uyardım sözlü olarak köşe yazılarımda, burada sosyal medya hesabımda. Ya darphane niye altın basar kardeşim? Darphaneden başka altın basacak kurum kuruluş yok mu? Ya da ona destek çıkacak. Allah korusun yarın bugün bir şey oldu. Ülke sarrafiye altın şey yapmayacak mı? Basamayacak mı? <coughs> Çeyrek altınsız mı kalacak? Cumhuriyet altınsız mı kalacak ülke? Rafineler girsin devreye.
Rafineler bassın. Hem üzerinden yük almış olur. Ve ben altın basımından çok kazanıyorum işçilikten. Biliyorum çok kazandığını. Geçen yıl 1,5 ton altın kazandım mesela. Benim tahminim bu yönde. Hesaplıyorum falan işçilikten. Tamam. Kazandın da bu halk da kazansın. Sen kazanacaksın diye işçilikli bir şekilde halk niye bedel ödesin? Bir tane çeyrek altına 75 lira işçilik niye ödesin? Bir tane Cumhuriyet altına 1115 lira ekstradan bir işçilik neden ödesin? Bir tarafta sen kazanıyorsun ve kazanacağım diye uğraşıyorsun. Bir taraftan da sen kazanırken birisi de kaybediyor. Bu hayat böyledir zaten. Bir kazanan varsa bir kaybeden vardır. Kaybeden kim? Halk. Dolayısıyla bu sistemin bir an önce normalleşmesi lazım, çözülmesi lazım. Artık modern bir sistemdeyiz. 2024 yılındayız. Darphane Genel Müdürlüğü sikke altın basacak diye bir kaydı kural mı var? Sen bugün Türkiye'deki rafinelere altın üreten, 24 ayar gram altın üreten rafineleri kim denetliyor? Hazine Maliye Bakanlığı. Kim denetliyor? Darphane Genel Müdürlüğü. Hazine Maliye Bakanlığı ve Darphane Genel Müdürlüğü'nün denetlediği bir rafinenin sikke altın basmasında ne kusur var? İlla ısrarla kendisi basacakmış. Hadi bakalım bütün Anadolu'ya satış ofislerinde herkesin talebini karşılayalım. Mesela. Olur mu? Bence olmaz. Çünkü başka bir şey var işin içinde. Cumhuriyet altını yine işçilikli ama normal. Çok da değil yani. Bakıyoruz gümüşün ons fiyatı 25 dolar seviyesinde. Burada hızlı bir atak gerçekleşti. Daha önce size 26 dolar seviyesine telaffuz etmiştim. Aşağı yönlü hareketlerde yine 24.50 dolar güçlü bir destek seviyesi. Alınabilir bir seviye. Ucuz. Gümüş oldukça ucuz. Gümüşün gram fiyatını <coughs> az önce söylemiştim. 25.76 lira seviyesinde. Burada 25.50 lira seviyesi güçlü bir destek seviyesi. Tekrar yukarıda 26 lira direnci var. Zaten hem bu hafta hem geçen hafta 26 direncini ifade etmiştim. En azından ons tarafı görmesi de gümüşün gram fiyatı bugün 26 lira seviyesini test etti. Yani bu hafta gümüşün gram fiyatındaki beklentimiz aslında bir noktada gerçekleşmiş oldu. 32 dolar 32 lira bu seviyeleri beklemeye devam ediyoruz. Petrol fiyatlarında yön yukarı diye ifade etmiştim. Yine 85 dolar seviyesinde olan bir Brent petrol fiyatı var. %1.70 yükselişte. Buradaki yükselişler devam edecek. Beraberinde dolar da yüksek zaten. Ve haliyle de pompa fiyatlarına zam kaçınılmaz olacaktır. Bitcoin 71.810 dolar seviyesinde %1.85'lik değer kaybı var. O kadar agresif yükselişten sonra düzeltme hareketlerinin mutlaka teknik olarak veya mantık olarak gelmesi gerekiyor. Ve gelecektir tahminimce. O yüzden bu tarafta da biraz daha dikkatli ve duyarlı olmakta fayda var.
Piyasaların kapanışında piyasalar olumsuz yönde etkileyecek veya konuşturacak bir haber akışı yok. Yarın haftanın son işlem günü. Yarın genel bir değerlendirme yine yaparız. Ama şu ana baktığımız zaman piyasalar 20 Mart'a odaklanmış. 20 Mart'ta Fed'in faiz kararını bekliyor. Dar bant aralığına sıkışmış. Biraz daha tatil modunda sıkıcı bir fiyatlama içerisinde bizi oyalamaya devam edecekler. Fazla bir vakitte yok işin açıkçası. Bir haftalık bir süreç var. Bu bir haftada fiyatlar bir bakacaksınız düşecek, bir bakacaksınız yükselecek ama bant aralığına baktığımız zaman aynı bant aralığı geçerliliğini koruyacak. Ben şimdiden size hayırlı iftarlar diliyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza ve ailenize selam ediyorum. Yarın akşam tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olunuz.